Sevgili çocuklar, bugün konumuz Atatürk döneminde demokratikleşme yolunda atılan adımlar. Demokratik yönetimlerin bulunduğu ülkelerde egemenliğin kaynağı millettir. Aynı düşünce ve amaçtaki insanlar bir araya gelirler, siyasi partileri oluştururlar. Halk yönetimde kendini temsil edecek kişileri ve siyasi partileri seçer arkadaş. Mecliste farklı partilerin yer alması demokrasi açısından önemlidir. Mustafa Kemal'in Samsun'da başlattığı milli mücadele aynı zamanda millet iradesinin ülke yönetimine hakim kılınması için başlatılan bir mücadeleydi arkadaşlar. Demokratikleşme ve milli iradeyi hakim kılmak için atılan adımlara baktığımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması, çok partili siyasi hayata geçiş. Evet sevgili çocuklar, çok partili hayata geçiş denemeleri ve kurulan siyasi partileri görelim. Büyük Millet Meclisi açıldığında parti yoktu, grup vardı. Mecliste iki tane grup vardı. Birinci grup Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Grubu. İkinci grup ise saltanatın devam etmesini isteyen, hilafetin devam etmesini isteyen gruptu. Ama kesinlikle demokratik yönetimlerde mecliste siyasi partilerin olması gerekliydi. Mustafa Kemal siyasi partilerin kurulmasını demokrasinin gelişmesi için gerekli görmekteydi arkadaşlar. Bu doğrultuda kurulan ilk parti Halk Fırkası'ydı. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kurulan Halk Fırkası'nın kurucusu Genel Başkanı Mustafa Kemal'dir. Cumhuriyet'in ilanından sonra Halk Fırkası'nın ismi Cumhuriyet Halk Fırkası olarak değiştirilmiştir. Ve bu parti bin dokuz yüz elli yılına kadar ülkeyi tek başına yönetmiştir arkadaşlar. Sevgili çocuklar, Mustafa Kemal siyasi partilerin kurulmasını demokrasinin gelişmesi için gerekli görmektedir. Bu doğrultuda kurulan Bir diğer parti Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Partinin kurucularına baktığımızda aynı zamanda genel başkan olan Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Adnan Adıvar'dır. Bu kişiler Mustafa Kemal'in milli mücadele döneminde silah arkadaşı olan kişilerdir. Ama son zamanlarda bazı konularda fikir ayrılığına düşmüşler. Bu doğrultuda ilerlemeyi sevenler manasına gelen Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmuşlardır arkadaşlar. Bu partinin ekonomide savunduğu sistem liberal sistemdir. Yani serbest ekonomi anlamına gelir liberalizm. Parti programında dini inanç ve esaslara saygılıyız maddesi yer almaktadır. Dolayısıyla inkılap karşıtı kişilerin partiye yerleşmelerine neden olmuştur. Daha sonra çıkacak Şeyh Said isyanında devleti yıkmaya yönelik Şeyh Said isyanında bu parti mensubu kişilerin etkisi görülmüş. Dolayısıyla parti kapatılmıştır arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, Şeyh Said isyanı ile Musul meselesi arasında nasıl bir ilişki var onu anlamaya çalışalım. Cumhuriyet karşıtı kişiler İngiltere'nin de desteği ile din elden gidiyor propagandasıyla isyan çıkardılar. İsyancıların amacı Cumhuriyeti yıkmak. Peki İngiltere'nin amacı ne? Musul'u Türkiye'ye kaptırmamak. Olayın seyri nasıl gelişti? Lozan'da Musul sorunu çözülememiş ve Türkiye ile İngiltere arasındaki ikili görüşmelere bırakılmıştı. Türkiye ile İngiltere yaptıkları görüşmelerde Musul konusunda anlaşamayınca konuyu Milletler Cemiyeti'ne götürdüler. Milletler Cemiyeti de Musul'u İngiliz mandasındaki Irak'a bıraktı. Artık Musul için savaş bu sırada İngiltere Şeyh Said'i devreye soktu. Şeyh Said'in isyanının, Şeyh Said isyanının çıkmasıyla Türkiye İngiltere ile anlaşmak zorunda kaldı. beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Anlaşması ile Musul Irak'a bırakıldı ve bugünkü Türkiye-Irak sınırı çizilmiş oldu arkadaşlar. Peki bunun karşılığında biz ne elde ettik? Baktığımızda Irak petrolünün yüzde onu yirmi beş yıl süreyle Türkiye'ye bırakıldı. Türkiye beş yüz bin İngiliz sterlini kabul ederek haklarından vazgeçti. Zaten o da Osmanlı'dan kalan borçlara sayıldı. Peki Türkiye Cumhuriyeti Şeyh Said isyanını çıkaranlara karşı nasıl bir önlem aldı? Takriri Sükun Kanunu, yani huzur ve güveni sağlama kanunu çıkartıldı. Bu kanun doğrultusunda isyanı çıkartanlar istiklal mahkemelerinde yargılandı arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, Mustafa Kemal siyasi partilerin kurulmasını demokrasinin gelişmesi için gerekli gördüğünü daha önce belirtmiştik. Bu doğrultuda şimdiki konumuz Serbest Cumhuriyet Fırkası. bin dokuz yüz yirmi dokuzlu yıllar dünyada büyük bir ekonomik, dolayısıyla ülkemizde de büyük bir ekonomik krizin yaşandığı bir dönemdi. Kara Perşembe, büyük buhran olarak isimlendirilmişti bu ekonomik kriz. Aynı zamanda ülkemizde de siyasi bir bunalım yaşanmaktaydı. Mustafa Kemal bu durumun toplumsal bir patlamaya neden olmaması için yeni bir partinin kurulmasını istiyordu. Bu konuda Paris Büyükelçisi olan Fethi Okyar'a yeni bir parti kurmasını istedi. Fethi Okyar Cumhuriyet ve inkılaplar konusunda Mustafa Kemal ile ters düşmek istemiyordu. Buna rağmen hatta parti bildirgesinde Cumhuriyet ve inkılaplara bağlı kalacağını ifadesi yer alıyordu. Buna rağmen Cumhuriyet karşıtı kişiler parti içinde etkili olmaya başladılar. Fethi Okyar ise Cumhuriyet ve inkılap karşıtlarının partinin kuruluş amaçlarından saptığını görmüş ve kendi isteğiyle partiyi kapatmıştır arkadaşlar. Daha sonrasında Cumhuriyet karşıtı bu kişiler partinin kapatılmasını bahane ederek Derviş Mehmet ve yandaşları önderliğinde İzmir Menemen, İzmir'in Menemen kasabasında isyan başlattılar. Bu isyanda Asteğmen Kubilay, Bekçi Hasan ve Bekçi Şevki şehit edilmişti. Dolayısıyla şu anlaşılmıştır arkadaşlar. Henüz Türkiye Cumhuriyeti çok partili hayata hazır değildir.